Şimdi soruyorum sevgili arkadaşlar. Roboski'de köylüleri katleden uçaklar Rus uçağı mıydı? Şemdinli'deki kitap evini bombalayanlar Kolombiya'dan mı gelmişti? Kemal Kurkut'u, Uğur Kaymaz'ı katledenler Irak polisi miydi? Van'da Servet Turgut'a işkence yapılan helikopter İran'a mı aitti? Cizre'de insanları bodrum katında diri diri yakanlar bu ülkenin güvenlik güçleri değil miydi? Suruç ve Ankara Gar katliamını yapanlar açtığınız koridordan giren IŞİD değil miydi? Hakkari'de, Şemdinli'de sivillere ateş açan, katleden, yaralayanlar sizin üniformanızı taşımıyor mu? Suriye'ye, çetelere sağladığınız silahları bir kargo şirketi mi gönderdi oraya? IŞİD'le petrol ticaretini siz değil, deniz korsanları mı yaptı? Bütün bu saydıklarımdan, bütün bu işlenenlerden asla ve asla kaçamayacaksınız. Gerçeklerin ve suçlarınızın üzerini örtemeyeceksiniz. Biz bunu örtmenize asla izin vermeyeceğiz. HDP bu toprakların ta kendisidir. Bu toprakların tarihidir sevgili arkadaşlar. Hafızasıdır. Büyük mücadele mirasıdır. Bunu söküp atmaya, bin yıllardır birlikte yaşayan halklar arası köprüyü yıkmaya hiçbirinizin gücü yetmeyecektir. Halklarımızın bir arada yaşama iradesi ve büyük feraseti karşısında başaramayacaksınız, asla sonuca ulaşamayacaksınız. Sizin HDP'siz Türkiye hayaliniz değil, halklarımızın AKP'siz, MHP'siz, mafyasız, çetesiz, sömürüsüz, talansız Türkiye hayali mutlaka ama mutlaka gerçekleşecektir.